Merhaba arkadaşlar, bugün mide yanması gibi yaygın bir sorunu ele alacağız ve bunun için bitkisel çözümler paylaşacağım. Eğer siz de mide yanmasından şikayetçiyseniz doğru yerdesiniz. Mide yanması çoğumuzun zaman zaman yaşadığı bir durum. Stres, yediğimiz yiyecekler ya da kötü alışkanlıklar bu sorunun başlıca nedenleri arasında. Ama endişelenmeyin, doğada bu sorunu hafifletmeye yardımcı pek çok bitki var. Papatya çayı. İlk olarak papatya çayı, papatya mideyi rahatlatan ve sindirim sistemini düzenleyen bir bitkidir. Mide yanmasını hafifletmek için sıcak bir papatya çayı içmek gerçekten çok faydalı olabilir. Ayrıca papatya stresi de azaltarak mideyi de sakinleştirir. Bir diğer harika çözüm ise zencefil. Zencefil mideyi yatıştıran, sindirimi kolaylaştıran, mide asidini dengeleyen güçlü bir antiinflamatör bir bitkidir. Bir dilim taze zencefili kaynar suya ekleyip birkaç dakika kaynatarak içebilirsiniz. Zencefilden sonra nane gelir. Nane mideyi rahatlatarak asidik ortama karşı etkili olur. Ayrıca gaz ve şişkinlik sorunlarını da çözer. Birkaç tane taze nane yaprağını kaynar suya ekleyip demleyebilirsiniz. Bir diğer doğal çözüm ise aloe vera. Aloe vera mide asidini dengeler ve mide zarını iyileştirici özelliklere sahiptir. Taze aloe vera jeli veya hazır aloe vera suyu mide yanması için oldukça etkili olabilir. Yulaf ezmesi. Mideyi kaplar ve asidik ortamı dengelemeye yardımcı olur. Sabah kahvaltısında tüketeceğiniz yulaf ezmesi mide yanmasını hafifletmeye yardımcı olur. Hem lezzetli hem de sağlıklıdır. Yukarıda bahsettiğimiz bitkisel çözümler mide yanmanızı hafifletmeye yardımcı olabilir. Ancak unutmayın, eğer bir mide probleminiz varsa ve uzun süredir devam ediyorsa bir uzmana danışmak çok önemlidir. Modern tıp doktorunuzdan yardım alıp bitkisel çözümlere hayatınıza etki, ekleyebilirsiniz. Sindirim sağlığınızı iyileştirebilirsiniz. Unutmayın, sağlık her şeyden önce gelir. Bu videoyu sağlıklı bulduysanız beğenmeyi ve daha fazla sağlıklı ipucu için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın. Fitoterapi.